Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Validol damla nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Validol berrak ve renksiz bir çözeltidir. Validol plastik kapaklı 20 milimlik renkli cam şişelerde sunulur. Validol ruhsal sıkıntıyı, huzursuzluk halini ve kaygıyı gideren, kaşıntının tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Validol, erişkinlerde anksiyete bozukluklarının belirtilerinin tedavisinde, kaşıntı belirtilerinin tedavisinde kullanılır. Cerrahi girişimler için ameliyattan önce ön tedavide kullanılır. Validol damlayı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise validolü şu durumlarda kullanmayınız. Validolün etkin maddesine veya yardımcı maddelerden herhangi birine, setirizin, piperazin türevlerine, aminofilin veya etilen diamine karşı alerjiniz var ise, porfori yani nadiren metabolik bir bozukluk hastasıysanız, hamileyseniz veya emziriyorsanız bu ilacı kullanmayınız. Validolü şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer istemsiz seri kas spazmı nöbetleriniz var ise, dar açılı glokom, iyi huylu prostat bezi büyümesi, astım, kronik akciğer hastalığı, mesane çıkışında tıkanıklık, kaslarda çalışma gücünün ileri derecede azalması ve çabuk yorulma ile belirgin nöromüsküler hastalık, sinir kas hastalığı veya demansınız varsa ya da mide bağırsak hareketliliğiniz azalmış ise, geçmişinizde kalp atımlarının normal ritmini kaybetmesi yatkınlığınız var ise veya kalp ritim bozukluğuna neden olabilen bir ilaçla eş zamanlı tedavi oluyor iseniz, yaşlı iseniz veya karaciğer fonksiyon bozukluğunuz var ise veya orta veya ağır böbrek yetmezliğiniz var ise doktorunuz dozu ayarlaması gerekir. Validol şeker içerir. 6,5 milimden daha yüksek bir dozda uygulandığında şeker hastalarında bu durum göz önünde bulundurulmalıdır. Şeker dişlere zarar verebilir. Validol etil alkol vardır. Bu durum alkol bağımlılığı olan hastalar, hamile veya emziren kadınlar, çocuklar ve karaciğer hastalığı ya da epilepsi gibi yüksek risk grubundaki hastalar için dikkatli alınmalıdır. Validol damlanın yiyecek ve içecek ile kullanılması, validolü alkol ile birlikte almayınız. Alkol bu ilacın etkisini artırabilir. Validol damlanın olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi validolün içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Şu durumlardan biri olursa validolü kullanmayı durdurun ve derhal doktorunuza bildirin. Aşırı duyarlılık, anafilaktik şok, karaciğer fonksiyon testlerinde anormallik, titreme, istem dışı kasılmalar, istemli hareket etmede güçlük, oryantasyon bozukluğu, varsanı gerçekte olmayan şeyleri görmek veya duymak, işeyememe sonucu mesanede aşırı idrar birikmesi, bronşların geçici olarak daralması, eller, ayaklar, bilekler, yüz, dudakların şişmesi ya da özellikle ağız veya boğazın yutmayı veya nefes almayı zorlaştıracak şekilde şişmelerinde. Şu sayacaklarımdan herhangi birini fark ederseniz doktorunuza söyleyiniz. Dakikada kalp atım sayısının normalin üstüne çıkması, gözde uyum bozukluğu, bulanık görme, ağız kuruluğu, bulantı, kabızlık, kusma, halsizlik, kızarıklık, ateş, uyuklama hali, baş ağrısı, sedasyon, sersemlik hissi, uykusuzluk, aşırı huzursuzluk hali, zihin karışıklığı, kaşıntı, kurdeşen, cildin üst tabakasının yangısı, kan basıncında düşme.
Validol damla nasıl kullanılır? Dozaj ve kullanım süresi hastanın tedaviye verdiği yanıta, hastalığın tipi ve şiddetine bağlı olarak değişir. 30 damla 50 mg hidroksizin hidroklorür içerir. Erişkinlerde anksiyete bozuklukları belirtilerinin tedavisinde genel doz günlük 50 mg'dır, yani 30 damla. Doz 3'e bölünerek alınır. 11.7 mg'ı 7 damla, 13.3 mg'ı 8 damla, 25 mg ise 15 damladır. Daha ağır vakalarda doz günde toplam 300 mg'a kadar yükseltilebilir. Kaşıntı belirtisinin tedavisinde yatmadan önce 25 mg yani 15 damlalık başlangıç dozu ile tedaviye başlanır. Gerektiğinde bu doz günde 3-4 defa 25 mg'lık dozlar takip eder. Cerrahi ameliyattan önce ön tedavi olarak 1 veya 2 kez uygulanan günde 50 ile 200 mg yani 30 ile 120 damla anesteziden önce gece yapılan bir uygulamanın ardından operasyondan 1 saat önce bir uygulama daha yapılır. Erişkinlerde maksimum tek doz 200 mg yani 120 damla. Maksimum günlük doz ise 300 mg yani 180 damlayı geçmemelidir. Çocuklarda ise cerrahi ameliyattan önce ön tedavi olarak anesteziden önce gece vücut ağırlığının her kilogramına 1 mg olarak uygulanabilecek dozun ardından operasyondan 1 saat önce vücut ağırlığının her kilogramına 1 mg'lık tek dozluk uygulama yapılır. Alerjik kaşıntı tedavisinde ise 12 aydan 6 yaşa kadar doz günde vücut ağırlığının her kilogramına 1 veya 2,5 mg doz aralığında bölünerek alınır. 6 yaşın üstünde günde vücut ağırlığının her kilogramına 1 veya 2,5 mg doz aralığında bölünerek alınır. Uygulama yolu ve metodu ise validol damla ağızdan kullanım içindir. Değişik yaş gruplarında kullanımı, yaşlarda kullanımı hastanın tedaviye verdiği yanıta göre doz ayarlanmalıdır. Yaşlılarda tedaviye erişkinlere önerilen dozun yarısı ile başlanması önerilir. Validol damlanın saklanması. Çocukların göremeyeceği ve erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altında oda sıcaklığında ve kuru bir yerde saklayınız. Işığa duyarlı olduğundan ilacı kutusunda saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.